Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bol konuşmalı bir MSP günü düşünüyorum. Arkadaşlar ben çok uzatmadan videoya başlamak istiyorum. Hemen bir şey hakkında konuşmak istiyorum. Ben çekilişler yapacağım. Kombin çekilişleri olacak bu genellikle arkadaşlar. Ve ben çok şart koymayacağım. Odamı beğenmek ve son filmimi izlemek diye şart koymuşum mesela bu çekilişime. Ben kendime hani fayda olsun diye değil, insanlara yardım olsun diye yapıyorum. O yüzden çok şart koymuyorum ben. Ve arkadaşlar buna 9 katılım var ben 2 mesaj attığıma göre. Yani hepsi de şartları genellikle gerçekleştirmemiş. Mesela 9 katılım var ama 3 kişi izlemiş yani benim filmimi. Ve arkadaşlar odamın önceden beğenisi 4 beğeniydi. 6 kişi de beğenmiş ama 9 katılım var. Yani 3 kişi odamın beğenme şartını gerçekleştirmemiş. Ama arkadaşlar bu umurumda değil. O yüzden ben çekilişi durdurmayacağım. Çünkü ben dediğim gibi kendi faydama yapmıyorum. Kendim düşünmüyorum. Yardım için yapıyorum bunu. O yüzden çekilişi durdurmayacağımı söyledim ve arkadaşlar bana çoğu kişi mesaj attı. Mesela bu kişi bana mesaj attı. İşte bütün şartları gerçekleştirdim, lütfen işte bana ver kazanayım tarzı mesajlar attı. Ben onları uyardım zaten, bana özelden mesaj atma hoş değil diye. Bu kız da mesela attı bana özelden mesaj. İşte bunu da uyardım. Ama beni ön yargılı karşılıyorlar. Bu da mesela attı. Bu da çekilişe katılmıştır herhalde. Bu da işte çekilişe katılan biri bana mesaj attı. Arkadaşlar bu hoş değil. Ben onları zaten uyardım. Bana mesaj atacak olursa ben onları da uyaracağım. Ve arkadaşlar bu arada daha fazla böyle çekilişler yapmamı istiyorsanız bana yorumlar kısmından bu videonun yorumuna daha fazla çekiliş istiyoruz. Evet yazın. Ben size daha çok kombin çekilişi falan yapacağım. Arkadaşlar.
Yani konuşmam bu kadardı arkadaşlar. Sadece uyarmak istedim. Bu arada arkadaşlar daha fazla işte oyunlar oynayacağım arkadaşlar. Daha fazla değişik oyunlar oynayacağım. Mesela spoiler vereyim. Among Us gibi bir oyun olabilir. <laughs> İşte onu oynayacağım. O tarz oyunlar oynayacağım. Pardon. <laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ben konuşmayı burada bitirmek istiyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.